Evet, yanımızda Beykent Basketbol takımından Mehmet Alp Akçura var. Mehmet, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Mehmet, seni yakından tanımak istiyorum. Basketbola nasıl başladın? Nasıl oldu?
Basketbola ortaokuldayken, beşinci sınıftayken başladım. Burada antrenörlerim geldiler, şu anki antrenörlerim. Boyun uzun dediler falan. Böyle benim de ilgimi çektiler. Ben de başlamak istedim.
Çok güzel. Mehmet, peki yeni başlayacak olan arkadaşlarımıza neler söylersin? Neler tavsiye edersin?
Ee, öncelikle başlamak için geç olduğunu düşünen arkadaşlarımız için hiçbir zaman geç olmadığını söylemek istiyorum. Çalışan herkesin basketbolcu ol- olabileceğini söylüyorum. Genç arkadaşlarım için de başladıkları zaman çok çalışmalarını ve hayallerine gitmek istediklerini söylüyorum.
Ne kadar güzel söyledin Mehmet. Peki Mehmet, maç öncesi bir rutinin, bir alışkanlığın var mı?
Maç öncesinde çok fazla bir rutinim yok ama ısınmalarda şut atmayı daha çok seviyorum. Isınmayı daha çok seviyorum. Yani benim rutinim bu.
Mehmet, takımın enlerini soracağım sana. Hazır mısın? Takımın en hızlısı, takımın en güçlüsü, takımın en çalışkanı, takımın en çabuk sinirleneni, takımın en iyi giyineni, takımın en komiği.
Yağız, İlhan, Naso, Nasrullah, İlhan, İlhan, ben herhalde bilmiyorum.
Antrenörünüz peki en çok neye kızıyor Mehmet? Neler söylüyor size?
Ee, antrenörümüz rebound'a girmediğimizde, sahada hareketli olmadığımızda bize sinirleniyor.
Peki Mehmet, son olarak idol ve idollerini sorsam sana neler söylersin?
Ee, idolüm benim e, Jayson Tatum ve Stephen Curry. Çünkü şut atmayı seviyorum. Penetre edebilen de bir oyuncuyum bazen. O yüzden onlar.
Teşekkür ediyoruz Mehmet, başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.
Evet, yanımızda Beykent Basketbol takımından Efe Yılmaz var. Efe, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Ee, Efe, basketbola nasıl başladın? Nasıl oldu?
Ben basketbolu ilk önce okulda oynadım. Her zaman futbol oynuyordum. Bir gün basketbol oynayayım dedim ve ondan sonra kariyerim başladı.
Çok güzel. Efe, peki yeni başlayacak olan arkadaşlarımıza neler tavsiye edersin?
Yani en başta böyle hemen kesin bir sonuçlar beklemesinler. En başta işte ben çok iyi olacağım, çok iyi olacağım kaidesiyle çıkmasınlar sahaya. Bunların bir zamanı var. Bir de heyecanını yenmeye çalışsınlar. En önemlisi bu.
Peki Efe, peki maç öncesi muhakkak yaptığın bir hareketin, bir rutinin var mı?
Yani yok.
Bir takımın enlerini soracağım şimdi sana. Hazır mısın?
Hazırım.
Takımın en hızlısı, takımın en güçlüsü, takımın en çalışkanı, takımın en çabuk sinirleneni, takımın en iyi giyineni,
Benim. İlhan Türkel. Efe Topaloğlu. İlhan Türkel. <laughs> En iyi giyineni benim sanırım.
takımın en komiği.
İlhan Türkel.
Peki Efe, antrenörünüz en çok neye kızıyor, ne söylüyor size?
Pes ettiğimiz zaman ve savunma yapmadığımız zaman sinirleniyor bize birazcık.
Efe, son olarak idolünü sorsam sana neler söylersin?
Yani idolüm yok. Yok diyeyim ama örnek aldığım bir basketbolcu varsa o da Kyrie Irving.
Çok teşekkür ediyoruz Efe, başarılar dilerim.
Teşekkürler.
Beykent Basketbol takımından Ali Türkel yanımızda. Ali, hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum. Siz nasılsınız?
Çok iyiyiz, çok teşekkür ediyoruz. Ali, e, basketbola nasıl başladın, nasıl oldu?
Ya aslında ortaokulda ben futbol oynuyordum. İşte e, Arkadaş ortamında da zaten çoğu kişi basket oynadığı için hani ister istemez basket oynay yani sen de oynuyorsun zaten o o arkadaş ortamıyla. Onlar sayesinde başladım zaten. Sevdim de. Hani ilgi alanıma girdiği için de baskete bu şekilde devam ettim.
Ne kadar güzel. Ali, peki senin gibi olmak isteyenlere neler tavsiye edersin basketbola başlayacak olanlara?
Basketbola herkes başlayabilir ama çalışması ayrı bir şey yani. Kendi emek sarf etmesi lazım yani. Hani bir yerlere gelebilmek için oturup izleyip hani olacak iş değil yani.
Peki Ali, maç öncesi muhakkak yaptığın bir rutinin, bir alışkanlığın var mı?
Sadece müzik dinleyerek gelirim kendimi sakinleştirmek için.
Peki Ali, e, takımın enlerini soracağım şimdi sana. Hazır mısın?
Hazırım.
Takımın en hızlısı.
Efe Yılmaz.
Takımın en güçlüsü.
İlhan Türkel.
Takımın en çalışkanı.
O da Efe Yılmaz.
Peki takımın en çabuk sinirleneni?
Berat.
Takımın en iyi giyineni?
Benimdir herhalde yani.
Takımın en komiği peki?
En komiği Mehmet Alp.
Peki antrenörünüz en çok neye kızıyor Ali?
Maçta ister istemez hani karşı takım çok iyi oynuyor mesela. Biz onu yarıda bırakınca bir de savunma yapmayınca falan onlara çok kızıyor yani.
Ali, son olarak idolünü de sormak istiyorum. İdolün kim ya da kimler?
Yani idolüm N B A'de bir Alperen Şengün'ü izliyorum hani o, o var yani. beş numara olduğum için bir de.
Çok teşekkür ediyoruz Ali, başarılar diliyoruz.
Sağ olun.